Yeah. Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, A T M machines. Buy myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls and not strings. Write my own checks like I write what I sing. Yeah. Stop watching, my neck is glossy. Make big deposits, my gloss is popping. You like my hair? Gee, thanks, just bought it.
I'm forgiven, I'm a villain, I'm a I'm forgiven, 난 그 길을 걸어. I'm forgiven, I'm a villain, I'm a 사실대로 기억해. I'm forgiven. What you want? 불편함이 get your face, wanna shut it up. 사냥감을 거듭해, I'm a warriors. 너의 게임에
Erkek diye hepiniz şey yapıyorsunuz ama ama bunu bir erkek yapınca linçlemiyorsunuz ama bir kız böyle bir şey yapınca linçliyorsunuz. Ben sizi anlamış değilim hala.
But I rise. 파란 적도 없어 용서 따위는 난 그 길을 겨눠. Watch me now, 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 now. Unforgiven, I'm a villain, I'm a unforgiven, 난 그 길을 걸어. Unforgiven, I'm a villain, I'm a 사실대로 기억해.
Sen o benim gösterdiğim yerlere koydun ya, kameramı açıp Duru'nun kanalını gösterdiğim yeri niye koymadın? Kameramı açıp eleştirirken Duru'yu gösterdim. Orayı neden koymadın? Bana açıklama yapar mısın? Yiğitciğim. Kameramı açıp kime eleştirdiğimi gösterdim zaten. Peki ne- neden onu koymadın da benim o seslerimi koydun? Açıklama bekliyorum. Bekliyorum hadi. Ee, hadi. Yayın
힘없이 저기야만 했던 sound. But I rise. 파란 적도 없어 용서 따위는 난 그 길을 겨눠. Watch me now, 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 now. Unforgiven, I'm a villain, I'm a unforgiven, 난 그 길을 걸어. Unforgiven.